Yap yap bak.
Açıyorum. Açıyorum ben. Aa! Anne, ama anne bunlar bunlar taş gibi.
Ha. Şimdi karıştır.
Eriyecek mi bunlar?
Hı hı.
Hmm.
Hmm.
Hmm, çikolatalar da güzel kokuyormuş.
Hmm.
Ama kaşık ama ama çikolatalar bir deneyebilir miyim?
Azıcık ucundan. Yeter.
Hmm. Güzelmiş anne.
Ha.
Güzelmiş. Anne.
Güzel yapıyor mu?
Hmm.
Güzel yapmazsan yemem bak.
Hı?
<laughs> Güzel yapmazsan yemem.
Ne? Kim?
Ben.
Ben yerim.
<laughs>
Ben yerim istediğim şeyi.
Bitti mi?
Hı?
Oldu mu?
Bilmiyorum.
Koy bakayım.
Ama akıyor.
Tamam koy koy koy. Ha, warte.
Biz bugün muffin yapıyoruz.
Evet. Getir.
İlk önce bunları koyuyoruz tabağa.
Hı.
İyice.
Hı.
Şu ama şurası biraz da akmış.
Tamam, bir şey olmaz. Bir tane daha getir.
Gene yapıyoruz. Ama anne bit, biterse
Efendim. Bitmez, daha çok var.
hı?
Devam. Daha çok var.
İşte.
Buna yeter.
Baba nerede?
İçeride uyandı, işe gidecek. Onu şimdi maviye koyalım. Getir getir.
Aa, az kalsın anne anne.
Heh.
Şunları nasıl koyacağım?
Onları ben getireceğim şimdi, sana koyacağım.
Şu şunlara.
Sen yap da. Bunları da koy.
Nım nım.
Devam. Buna koy.
Hmm. Anne, benim benim en sevdiğim renk hangisi?
Buna koy. Blau. Ist egal.
Bunlara.
Tamam, biraz kendine doğru çek.
Çekiyorum.
Heh, böyle koy. Çok güzel yaptın. Ellerine sağlık.
Ay, anne bir tanesi aşağı masaya düştü.
Tamam, ist nicht schlimm. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ama dökülüyor bunlar.
Tamam, bir şey olmaz. Al oradan geri koy.
Ama anne, anne, bak bunlar ama aşağı düşmüyor.
Heh. Tamam, bir şey olmaz.
Nasıl yiyeceğiz bunları?
Yeriz biz.
Hı? Bak ama başka bir tane var mı?
Yeriz.
Aha şu, şu.